Fil, giyinmemize yardım eder misin lütfen?
Giyinmek mi?
Amcamın düğünü neredeyse başlamak üzere.
Evet Fil, herkes hazırlandı. Bir tek biz kaldık. Ben giyindim ama şalımı bir türlü takamıyorum.
Tamam. Hadi gelin.
Dinleyin. Bugün giyinmenize Aslan yardım edecek. Bakın Aslan da geliyor zaten. Ona deyin ki baba giymemize yardım eder misin, tamam mı?
Baba, giyinmemize yardım eder misin?
Evet baba, Fil dedi ki bugün giymemize sen yardım edecekmişsin.
Oo, aptal kız beni rahatsız etmek için yeni bir fikir bulmuş gibi görünüyor. Ama asla pes etmeyeceğim. Ona en zor işleri bile yapabileceğimi göstereceğim. Gelin çocuklar, sevgili çocuklarımı bugün ben süsleyeceğim.
Tamam baba.
Hayır baba.
Ama pantolonunu çıkarmazsan diğerini giyemezsin ki, ha? Ne oldu? Juhi, arkanı dön. Ablandan mı utanıyorsun? Evet, gergedanımız hazır değil mi?
Baba, şu şalı takar mısın lütfen?
Ama ben şalın nasıl takılacağını bilmiyorum ki.
Baba ben yapacağım demiştin. O yüzden yapmak zorundasın.
Tamam, hadi deneyelim. Ver bakalım.
Tamam baba.
Evet, sanırım böyle takılıyordu.
Hayır baba, böyle takılmıyor.
O zaman böyle yapalım.
Hayır baba, böyle de takılmıyor. Evet baba, şimdi mükemmel oldu.
Evet, ikinizi de güzelce süsledim.
Teşekkür ederim.
Baba.
Hı hı. Hey, pantolonunu neden düşürdün? Ne bekliyorsun? Kaldır şunu hadi. Tamam.
Baba, kaldırıyorum ama her seferinde yine düşüyor.
Neden düşüyor ki?
İpini bağlamadık baba, o yüzden. İşte ip burada. Lütfen ipi bağlayabilir misin?
Bu nasıl bir saçmalık böyle? Sen orada neden gülüyorsun? Gel de şu ipi bağla.
İpi bağlamayı bilmiyor musun? Gel, sana öğreteyim.
Hey, gülmeyin.
Ver Manas.
Tanrım, bak şimdi. İpi ilmeğin içinden geçireceksin ve düğüm atacaksın. Ver Manas. İşte böyle. Şimdi sen şuradan tut ve...
Neden ben tutuyorum?
Çünkü öğrenmek istedin.
Öyle bir şey demedim ben.
Tut şunu. Tutsana.
Vay canına baba, gördün mü? Hemencecik öğrendin.
Ne?
Tamam hadi. Pantolonu bağladım. Şimdi sen de giy bakalım hadi. Ondan sonra aşağı in çünkü ip bağlamayı öğretmek dışında başka işlerim de var. Geç kalmayın.
Ay bakın bakın gelin geldi. Hadi buraya gelin çabuk çabuk.
Piriyu, seni her zaman böyle güzel bir gelinliğin içinde evlenirken hayal ettim. Ama bu şartlar altında evleneceğini hiçbir zaman düşünmemiştim sevgili kardeşim.
Ablam neden gelmedi ki? Eğer gelmezse Piriyu gerçekten evlenecek ve bütün hayallerim paramparça olacak. Hadi abla çabuk ol.
Ancali yenge, nerede kaldın sen? Geri dönmezsen bu cahil köylü kıza katlanmak zorunda kalacağım. Hayatım berbat olacak.
Çelenk töreni için ayağa kalkın lütfen.
Tamam.
Şimdi adaklarınızı adayın. Gelinle damat sırayla yapabilir. Şimdi gelinle damadın şalını bağlayacağım.
Purvi. Hadi bağla kızım.
Peki anne. Şey ben hemen dönerim. Bir dakika.
Ne oldu?
Bu aptal kıza durup dururken ne oldu böyle?
Hoş geldiniz.
Sizden istediğim şeyi yaptınız mı?
Evet evet yaptım. Bluzun içine diktiğim fermuar eski ve bozuk. Bluzu giyen kişi eğilir ya da bluzu çekerse fermuar kendi kendine açılacak.
Şükürler olsun. Fikrimiz işe yaradı.
Neden sürekli dolanıp duruyorsun? Burada ne işin var? Yemek molası mı verdin yoksa?
Şey ben...
Düzgün konuş. Neden kekeliyorsun? Hadi geç kalıyoruz. Hadi.
Şey... Benim bluzumun fermuarı açıldı. Onu düzeltmeye geldim ama beceremiyorum.
Fermuarı nasıl bozabildin?
Ben nasıl bozabilirim? Şey, kendi kendine bozuldu ve şimdi şimdi de düzeltemiyorum.
Peki ama ben nasıl yardımcı olabilirim ki?
Şey, acaba fermuarı düzeltebilir misin? Hayır demek istiyorum ki fermuarı çekmeme yardım eder misin?
Şey ben...
Sen, sen, sen ne yaptın böyle?
Aa, sen baksana hiç böyle elbise dikilir mi?
Sen ne diyorsun anlamadım. Terzi çok güzel dikmişti ama sen her şeyi mahvettin.
Ne?
Keşke senden yardım istemeseydim.
Ama sana yardım ettim ya, benimle dalga mı geçiyorsun? Sinirini benden çıkarma. Şimdi ne yapacağız? Elbiseyi şey ya...
Virendra, çabuk ol oğlum.
Ben
Peder tören için sizi çağırıyor.
Tamam dayı, tamam.
Hadi çabuk olun.
ne yapacağım şimdi? Dayı da bizi çağırıyor. Eğer şimdi düğüne gitmezsek geç kalacağız. Eğer eğer üstümü değiştirirsem yine çok geç kalacağım. Ne yapacağım?
Hayır, geç kalmayacaksın. Bekle biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.